Evet, değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Manyas ilçesine bağlı Kızıksa köyüne gidiyoruz. Orada bahçeli müstakil bir evimiz var. Sizlere bunun tanıtımını yapacağız. Kızıksa'dan bahsedelim biraz. Kızıksa eski beldelerimizden, eskiden belediyelik olan fakat büyük şehirden sonra mahalleye dönüşen bir köyümüz. İl merkezi Balıkesir'e uzaklığı 75 kilometre. İlçe merkezi Manyas'a uzaklığı ise yaklaşık 8 kilometre. Kızıksa Manyas ilçe merkezinin doğusunda kalıyor. Manyas Kuşgölü'nün güneyinde bulunan ova üzerine kurulu. Kuzeybatısında Eski Çatal Köyü, kuzeydoğusunda Yeniköy Köyü, güneydoğusunda Muradiye Köyü ve güneybatısında da Boğazpınar Köyü bulunmakta. Yaklaşık olarak nüfusu da 1000-1100 civarı. Köyümüzde camimiz, kahvemiz, marketimiz bulunmakta. Sizlere biraz da gittiğimiz müstakil evimizle ilgili biraz bilgi vereyim. 395 metrekare arsa içerisinde 108 metrekarelik bir evimiz. Evimizin dört tarafı 80 adet limon selvisiyle çevrilmiş. Bahçemizde meyve ağaçları ve palmiyeler mevcut. Evin tüm yapı malzemeleri birinci sınıf olup kamelyasına kadar düşünerek peyzaj düzenlemesi de yapılmış. Ebeveyn banyosu mevcut. Isıtma sistemi ise elektrikli kombi ile sağlanmakta. Şimdi yoldayız. Evimize doğru gidiyoruz. Kızıksa'da görüşmek üzere. Burası Gönen Manyas Karayolu. Kızıksa köyüne Gönen Manyas Karayolu üzerinden ulaşım sağlanabiliyor. Yolumuz asfalt. Biraz size bunu göstermek istedim. Sorunsuz bir karayolumuz var Kızıksa köyüne ulaşırken. Birazdan yine detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet, Kızıksa'ya geldik. Şimdi evimize doğru ilerliyoruz. Orada görüşürüz.
Kızıksa'ya geldik. Şimdi kısa bir köy turu yapalım. Sol tarafta marketimiz var. Hemen sağ tarafta bir kahvemiz mevcut. Burası büyük bir köy olduğu için çok fazla kahvemiz ve marketimiz var. Sağlı sollu kahvelerimiz. Yine sol tarafımız köy kahvesi. Sağ tarafımız öyle. Burada da yine çok büyük bir kahvemiz var. Hemen sol tarafta camimiz. Yollarımız asfalt. Evet efendim. Herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, bugün Manyas Kızıksa'dayız. 395 metrekare arsa içerisinde yaklaşık 108 metrekarelik 4+1 bir müstakil evimiz var. Burası yolumuz. Evimizin önü. Evin dört tarafı limon servisiyle çevrilmiş durumda. Şimdi bahçemize girelim, detaylı bir şekilde inceleyelim. Bizi güvercinlerimiz karşılıyor. Bunlar da balerin cinsi güvercinmiş. Ben de ilk kez görüyorum. Evet, müstakil evimiz ve bahçemiz burada. Toplam arsamızın büyüklüğü 395 metrekare. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Peyzajı tamamlanmış. Çok güzel bir yaşam alanı oluşturulmuş burada. Komple tamamının dört tarafı limon selviyle çevrilmiş. Hani beyaz taşlarına kadar düşünülmüş. Burada hemen artezyanımız var. Su kuyumuz. Şöyle evimizin yan tarafına doğru bir geçelim.
Evet, arka tarafımızda böyle bir kuruluğumuz mevcut. Burada böyle bir kuruluğumuz var. Belli başlı eşyalarımızı koyabilmek için eski çamaşır makinesi, dolap, mal sahibimizi buraya koymuş. Burası bu şekilde değerlendirilebilir. Şimdi biraz da yine ön tarafa geçelim. Etrafı komple zaten çitlendirilmiş. Limon selvilerimiz. Burada bir palmiyemiz mevcut. 2 adet. Yine hemen karşımızda da bir palmiyemiz var. Şimdi sol tarafımızda gördüğünüz kamelya dahil bizim böyle bir alanımız mevcut. Yine burada kuruluk gibi kullanılan odun koymak için çeşitli malzemelerin kullanıldığı bir alanımız var. Şöyle bir alan. Böyle bir arkadaşımız bize bakıyor. Bahçemiz çok güzel. Gerçekten çok özenerek yapılmış. Kamelyamız mevcut. Tabii taşıma döneminde, taşıma faslında oldukları için hani burası biraz dağınık. Fakat buraya alan kişi kendine çok çok güzel bir yaşam alanı oluşturabilir. Çünkü gerçekten çok özenerek yapılmış. Arazimizin 395 metrekarelik arazimizin tamamı tel çit ve limon selviyle çevrilmiş. Çok güzel bir alan yaratılmış burada. Evimizin karşı taraftan görüntüsü bu şekilde ve şimdi yan tarafa geçelim şöyle bir. Bir de oraya bakalım. Daha sonra içeri doğru girelim. Evet, burada da yine bu şekilde bir ardiyemiz var. Fazla eşyalarımızı, kullanılmayan eşyalarımızı koyabileceğimiz bir alanımız mevcut burada. Ve epey bir büyük bir alan.
Şimdi evimizin dıştan görüntüsünü bir alıp şöyle içeri doğru girelim. Yavaş yavaş içeri geçelim. Evet. Binamız betonarme bir bina. 108 metrekare. Girişte bizi bu şekilde bir koridorumuz karşılıyor, holümüz karşılıyor. Hemen sol tarafımızda bir mutfağımız mevcut. Gayet büyük bir mutfak. Şöyle göstereyim. Hani mutfak dolaplarımız, kullanılan malzemelerimiz son derece kaliteli. Alın taşlarımız. Evet, şimdi diğer odaya geçelim. Hemen mutfağımızın yan tarafında oturma odamız var. Oturma odası olarak kullanılan bir alan burası. Yine gayet büyüklük anlamında kullanışlı bir alan. Şu an biraz karışık gözüküyor olabilir size. Ama taşınma dönemi olduğu için malum artık eşyalar toplanıyor burada. Son derece yeterli. Koridorumuzda sağ tarafa hemen çamaşır makinesi konulmuş. Şöyle girelim, biz devam edelim. Yine burada sol tarafımızda çocuk odası olarak yaratılan bir alan. Fakat hani teyzemiz biraz daha burayı dikiş odası olarak kullanıyor. Büyüklük anlamında yine son derece yeterli. Hemen onun yanında şimdi yatak odasına geçelim. Evet, yatak odamız hani bir gardırop, bir yatak buraya çok rahat bir şekilde sığmış. Sizlere şöyle göstereyim. Hemen karşımızda da ebeveyn banyomuz mevcut.
Yani gayet ferah bir alan burası da. Şöyle bir ebeveyn banyomuza da geçelim. Hemen yatak odamızda. Burada çok büyük bir alan değil ama gayet yeterli klozetimiz, banyomuz, lavabomuz hepsi var. Kullanılan malzemelerimiz gayet kaliteli. Burası gerçekten özenerek yaratılmış bir alan, bir ev. Şimdi salona doğru geçelim. Hemen burada banyomuz mevcut. Karşımızda salon. İlk önce salonumuza geçelim. Bir inceleyelim. Burası salonumuz. İki üçlü koltuğumuz, birer berjerimiz çok rahat bir şekilde buraya sığmış. Şöyle detaylıca göstereyim sizlere. Yerlerimizin tamamı laminant parke. Ve son olarak da banyomuza geçelim. Hemen burada banyomuz mevcut. Yani bakar mısınız? Gerçekten kullanılan malzemeler birinci sınıf. Kendilerine özenerek yapmışlar fakat şimdi karı koca yaşadıkları sağlık sorunundan dolayı çocukların yanına büyük şehre geçiyorlar. Hemen burada banyomuz mevcut. Karşımızda salon. İlk önce salonumuza geçelim. Bir inceleyelim. Burası salonumuz. İki üçlü koltuğumuz, birer berjerimiz çok rahat bir şekilde buraya sığmış. Şöyle detaylıca göstereyim sizlere. Yerlerimizin tamamı laminant parke. Ve son olarak da banyomuza geçelim. Hemen burada banyomuz mevcut. Yani bakar mısınız? Gerçekten kullanılan malzemeler birinci sınıf. Kendilerine özenerek yapmışlar fakat şimdi karı koca yaşadıkları sağlık sorunundan dolayı çocukların yanına büyük şehre geçiyorlar. Gayet yeterli bir alan. Burası da.
Tekrardan çok kısa bir şekilde sizlere göstereyim. Giriş kapımız burada. Hemen sol tarafımızda mutfağımız. Sağ tarafımızda oturma odamız. Sol tarafımızda yine çocuk odamız. Hemen yanımızda yatak odamız ve ebeveyn banyomuz. Ortada bir koridorumuz, bir holümüz. Solumuzda banyomuz ve onun yanında ise oturma odamız mevcut. Yani yaklaşık salon, oturma odası, çocuk odası ve yatak odası. 4 oda burası. Yani 3+1 de diyebiliriz. Koridoru saydığımızda 4+1 de diyebiliriz. Çünkü burada da çok büyük bir alanımız mevcut koridorda. Gayet güzel, yeni, müstakil evimiz satılık. Fiyatını sizlere açıklamalar kısmında zaten belirteceğim. Şimdi birazdan drone'u havadan da size göstereceğiz. Tam olarak yerimizi, bulunduğumuz konumu, çevremizi. Bizleri takip edin efendim. Böyle güzel yerleri kaçırmamak adına, güncel ilanlarımızdan haberdar olabilmek adına bizleri takip edin. Şimdi hep birlikte tekrardan geçelim drone'la.
Müstakil evimizdeki çekimlerimizi tamamladık. Şimdi oradan ayrıldık, yoldayız, dönüyoruz. Güncel ilanlarımızı takip edebilmek adına böyle güzel yerleri kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Fiyatını videomuzun açıklamalar kısmında da yazacağız. Yeni yerlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.